Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. <clears throat> Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl server kurabileceğinizi göstereceğim. Ama bu videoyu izlerken server kurmak için Minecraft bilgisayarınızın işlemcisi otuz iki bit olması lazım. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz diyorsanız başlata geliyorsunuz. Bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz ve burada sistem türü diyor. Bu sistem türü otuz iki bit işlemci sistemi olursa yapabilirsiniz bunu. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi, e, böyle bu otuz iki bit tek oyun T R diye bir dosya var. Ben bunun linkini size altta vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Bir de Hamachi var. Bize gerekli olanlar. Bir de Hamachi. Ee, Hama, Hamachi olmadan server'a giremezsiniz. Şimdi bazı kişiler şey der büyük ihtimalle, plugin plugin yok mu falan filan der. Onu da açıklayayım. Ee, ben plugin kullanmıyorum. Ee, plugin kullanmadan da rahatça girebiliyorum yani server'a. Hiçbir sorun çıkmıyor. Neyse, e, server kuralım. Şimdi Bukkit Oyun T R demeden önce bir klasör oluşturuyoruz. Herhangi bir isim olabilir ama bu klasörü kesin oluşturun ve serverınızın nerede durmasını istiyorsanız oraya koyun. Sonra Bukkit Oyun T R'yi açın. Buradaki ne var ne yok bütün dosyaları kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bununla işimiz kalmadı. Şimdi buradan teker teker hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Başlattan başlayalım. Olmadı başlat. Bunu sileceğiz. Başlat bir. Ve gördüğünüz gibi başlat bir de geldi. Ve dosyalar yavaş yavaş yüklendi. Bir de bunlara deneyelim. Ne olur ne olmaz diye. Ve bu da olmadı. Bu, bu da olmadı. Ve bu da olmadı. Gördüğünüz gibi sadece başlat bir oldu. Bunu silelim. Bunları da silelim. Şimdi dosya yüklemesi lazım galiba. Ama sanırım bu kadar. Stop diyelim o zaman. Biz kapatalım. Şimdi CraftBukkit değil. Şimdi bu oku, bunu da gerek yok. Bunu da silebiliriz. Bu kadar şey bize yetecek. Şimdi server diyeceğiz. Evet, şimdi ee, buraya ne istiyorsanız onu yazın. Minecraft, LOL. Yani ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz buraya. O sorun değil. Şimdi en baştan başlayalım.
Bu true. Bu, bu World'de kalabilir. Bu world olsun. False, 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 false. Pek İngilizce bilmediğim için ben de bilmiyorum. Buraya herhangi bir seed yazabilirsiniz. Buraya, bu da önemli. Hamachi'nizin adı neyse, mesela benim Hamachi'min adı Leqend Gaming geldi değil mi? Buraya Leqend Gaming elli yazmam lazım. Yoksa hiçbir şey olmaz. Server'a giremeyiz daha doğrusu. Bunu diyelim. Ee, The P V P var benim bildiğim. P V P e, ne olduğunu açıklayayım. P V P şudur. Server'dan e, birbirinizi vurabil-, vuracaksanız eğer, yani, e, silahla falan çatışmaya falan gireceksiniz. Yani birilerini öldüreceksiniz veya vuracaksanız birini kılıçla falan, bunu true yapacaksınız. Ama bu istemiyorum, yanlışlıkla falan vururum falan diyorsanız bu false olacak. Ben bunu true yapalım. Evet. Şunu da silelim de ne olur. Ne olmaz şimdi server falan bozulur. Hiç onunla uğraşamam. Şimdi game mode sıfır. Game mode sıfır olursa hayatta kalma modu olur. Game mode bir olursa yaratıcı mod olur. Hmm. Sanırım bu true olsun. Söyleyeceğim bir şey kalmadı. Ve evet. Ve bir şey daha var arkadaşlar. Son bir şey daha var. Bu önemli gerçekten. Denetim masasını açıyoruz. Sistem ve güvenlik, güvenlik duvarı ve bu. Evet. Burada eğer Windows güvenlik duvarı açıksa iki, iki tarafta da serverınıza sizden başka hiç kimse giremez. Ama bunları böyle kapatırsak ve tamam'a basarsak, eee, siz, siz ve sizden başka birçok kişi girebilir server'a. Ee, şimdilik böyle yapalım. Eğer bu böyle ol-, bu böyle olursa server'a bir, birkaç kişi girebilir ama böyle olursa sadece siz girebilirsiniz. Eğer server'ı siz kurduysanız ve, e, söyleyecek de bir şey kalmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hamachi'nin ve Bukkit Oyun T R'nin indirme linkini atacağım ben size. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook'tan ve YouTube'dan bize ulaşmak, ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.